Lan gide gide kız mı olmuşum ya ben? Katil ben olsaydım iyiydi ama. Teker teker öldürdüm hepinizi. Çır çır. Aa! bin dokuz yüz yetmiş sekiz Canke Yılmaz. Ananı sikeyim. Aa, ben olmayayım lan bu. Ya öldü amına koyayım. Ya ben kız olmasaydım iyiydi ya. İsmim de Satoy.
I do not like this. I do not like this one bit.
Ya dolabın içinden çık. Çık. Gelmedi. Gel misin? Tamam, iyi. Güzel. Aa! Aa, içeri gir. Aa! Kapat! Abi bu herkesi öldürdü amına koyayım. Ya gelme lan. Lan bak burayı kırma, burayı kırma bebeğim. Amına. Aa, kaç.
Artma ya. Mal mısın oğlum?
Sus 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 sus. Bu ne de amına koyayım. Vallahi bizi tek aldı ha. Tek de aldı abi. Bir kişi kaldı.
Kaçamayacak ki, burada ölecek. Ben altımı sıçtım. Vallahi altımı sıçtım be. La ben kapıyı kilitlemişim. Piç oğlu piç bunu kovalıyor. Geldi benim kapımı kırmaya. Benim kapımı kırmaya bastırdığında öldürdü beni. Al. Sadece bu kaldı son. Tek bu. Geldi geldi. Gel, ne yapıyor lan bu? Salak ne yapıyorsun abi? Öldürecek kendini ha. Dili. Selamun aleyküm dedi. Hepimizi öldürdü la. Hepimizi. Tek de abi. Vay anasını be. Hayır ben şunu anlamadım. Bu da kaçı, kaçacağız mı ya da bir şey mi yapacağız anlamadım. Adam geldi hepimiz teker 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 doğradı la. Doğradı, ham yaptı abi. Yem yemek yaptı bize. Teker teker.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Çanga Taksi X. Kanka hepimizi öldürecek la bu. Teker teker bizi öldürecek la. Ya yine de mi kızım ya?
What is all that noise happening right now?
Kız beni bırakma. Kanka yavaş yavaş yavaş. Kanka. Ah! Kanka çekil. Kapan! Kapan! Dolabın içine.
Sen salak mısın?
Lan. Korku oyunu salak. Oh tamam.
Elraen'in oynadığı oyun mu?
Ne?
Elraen'in oynadığı oyun.
Şey testere var ya.
Tamam da adam ol abi. Kapılar açık.
Abi beni göremiyor. Bana yardım edin lan. Asiktir bir kişi öldü. Yakındayı. Çabuk. Çabuk. Tamam rahatım. Abi dolabın içinde niye saklanamıyoruz? Aa, geldi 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 koş koş koş. Nereye gidiyor? Amına koyayım.
Hello? I don't know if you can hear me, but please.
Çalıştır. Lan bin bin bin. Çalıştır. Hadi.
Just have to.
Ananı sikeyim.
Sen salak mısın? Beynin mi yok senin abi?
Oh. Lan bin bin bin. Bırak abi bırak beni bırak.
Just a little bit. I know I'm close.
Kanka bana yardım edin çabuk.
I know I can make this work.
Abi ben arabanın bakta kaldım lan Efe. Efe. Oyuna baksana, ben bakta kaldım. Arabayı da çalıştıramıyorum. Sadece şey yapıyorum parti.
Come on!
Sadece ben ayakta kaldım. <laughs> Bak bakta kaldı. Öldüremez beni artık, öldüremez. Arabada çalışmıyor. Oyunda bakta kaldık ben. Ben bakta kaldım. Nasıl becerdiysem safça bakta kaldık. Arabanın içinde bak olarak kaldım abi.
My father has one of these. Just have to.
Haber verdim polislere. Geliyorlar Efe'yi almaya.
Hı?
Seni almaya geliyorlar.
Kim geliyor?
Polis.
Gelsinler.
Ama ben nasıl oyunda arabanın içinde bakta kaldım? He? Sen yapabilir misin böyle Efe? Arabanın içinde bakta kalmak. Altımı sıçtım. Nasıl parkta kaldım ben? Hadi dört dakikası var. Hadi polisler hadi. Çabuk gelin.
Katil, katil var ya şu an ne yapıyor biliyor musun sadece Efe? Evinin içinde dolaşıyor sadece. Ben bakta kaldım ya arabanın içinde.
Çık abi o zaman oyunda.
Polisi çağırdım dedi biraz üç dakikası var.
Dur bekle. Efendim. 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 Daha girmedim tabii söyleyeyim. Ya bir dur abi bir dur. Tamam. Cihan ambulansa mutlu musun Cihan?